Evet, bakalım ne varmış göreceğiz şimdi. Geliyorum geliyorum, alacağım sizi elinizden o elmas taşını alacağım. Bu elmas taşı bizim hakkımız. Siz kim oluyorsunuz da alıyorsunuz? Rüzgar az kaldı. Çıktım sayılır. Evet. Şöyle ilerleyeyim. Hı? Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Ne oluyor lan böyle? Rüzgar dostum. Bana bir şeyler oldu Rüzgar. Olamaz. Uçuyorum lan resmen havada. Neyse şuradan şöyle gideyim çabuk çabuk. Olamaz, ne oluyor lan? Bu ne biçim bir şey? Resmen yer çekimi yok burada. Hı? İşte düzeldim. Hı? Burada bir sandık var. Resmen yer çekimi yok burada ya. Çok garip bir şey. Neyse sandığa bakayım. Bunlar ne böyle? Uzayda hareket etme aleti. Aşağı yukarı. Allah Allah. Neyse bunlardan birer tane alayım, lazım olabilir. Acaba şunun tepesine mi çıksam? Dur dur. Şuradan rüzgara bakayım. Çok korkuyorum ama ya, aşağı düşeceğim diye çok korkuyorum. İşte yine aynısı oldu. Şuna baksana. Ne garip bir yer ya burası. Neyse şuraya zıpla. Evet işte bu kadar. Çık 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 çık. Resmen yürüyorum. Tamamdır, düzeldi. Az kaldı. Rüzgar beni duyuyor musun? Rüzgar! Arda artık in aşağı. O çok tehlikeli bir şeye benziyor. Az kalsın aşağı düşecektik. Hayır Rüzgar. Tepeye çıkmak zorundayım. En tepeye ulaşacağım. Merak etme, bana bir şey olmaz.
Bakalım hepsi ölmüş mü? Ölmeyenleri esir alacağız.
Şşt, buraya bakın.
Ha, ne oluyor? Olamaz pusu.
Gelin bakalım buraya.
Hayır, git buradan. Git buradan. Olamaz. Aa, aa, hayır. Olamaz. Çok kötü yaralandım.
Kaçma, gel buraya, kaçma. İşim bitti iskelet kral.
Şimdi sıra benim sıram. İşte buradalar, geçiyorlar. Gebereceksiniz, geberin. Uzak mı kaçın? Aa!
Öleceksiniz hepiniz. Ölün. İşte bu bakayım. Güzel. Hepsi ölmüş.
Oradalar. Hazır mısın Barış?
Ben hazırım Savaş. Haydi saldıralım.
Gelin bakalım buraya. Öleceksiniz! Hepiniz! Aa, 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 aa! İşte bu. Sizin oklarınız bize işlemez. Haydi diğerlerine de saldıralım. Topluluk halinde geziyorlar.
Koş Barış koş.
Koşuyorum Savaş, sen de koş. İşte oradalar. Sakın kıpırdamayın. Gülümseyin, çekiyorum. Sıra sende.
Bakın burada kimler var.
Teslim olun. Kaçacak bir yeriniz kalmadı.
Asıl siz teslim olun. Ateş!
Ok yağmuru! Öleceksiniz. Geberin!